Nen var senin? Bütün gece inledin, ağladın, kabuslar gördün. Geceni berbat ettim öyle. <laughs> Boş ver canım. Hastaysan seni bir doktora götüreyim. Sağ ol. Çantamdan çıktı. Sonu ölüm bunun. Ölüm dediğin şey var ya... ...Bir an önce gelsin diye alıyorum. Niçin çalışmıyorsun? İstersen iş bulurum sana. Çalışıyordum. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. O hayatta olmadıktan sonra. Sevgilin mi? Her şeyi. Evlenecektik. Ölüm insanlar için. Onu tanısaydın böyle konuşmazdın. Nereye gidiyorsun? Hastasın, iyileşinceye kadar kal burada. Biraz dinlenirsin. Korkma, seni rahatsız etmem. Niye ağlıyorsun? Bana onu hatırlattın. O da senin gibiydi. Çok, çok iyiydi. Anlıyorum, anlıyorum. Hemen hareket edeceğim. Tamam, İyi günler. Kötü bir haber mi? Yo, sadece iki haftalığına gideceğim. Bazı şubelerin teftişi var. Tabii, hemen giderim ben. İstersen kalabilirsin. Samimi söylüyorum. Yo, yo teşekkür ederim. Gelir gelmez arayacağım seni. Tabii. Aylardan beri gitmemiştim evime. Hep buradayım. Çok çok teşekkür ederim Kemal. İnan çok iyisin. Dünyanın bütün güzelliklerine layıksın. Sağ ol, çok teşekkür ederim.

Yaşıyorum... Ölmedim ben! Bu rüya görmüyorsun! Benim, Faruk! Hastaneden sana telgraf çektirdim, almadın mı? Buranın adresini çıkartamadım. Çalıştığın yere arka arkaya üç telgraf gönderdim. Almadım mı? Hayır. Sana göndermediler mi? Hayır. Her ne olursa olsun, görüyorsun döndüm sana. Sevinmedin mi? <laughs> Alo!... Buyurun efendim! Manu, Neredesin be? Her yerde arıyorum, bulamıyorum. Evet!... Evet, efendim! Ne oluyorsun be? Bana bak! Bu gece paralı bir arkadaşımız var. Otelde bekliyorum. Saat sekizde. O işi kabul edemeyeceğim. Lütfen aramayın bir daha! Kimdi? E, e, bir butik! Yeni bir iş teklif ediyorlar da... Ne işi, toparlan götürüyorum seni. Annemle babamla tanışacaksın. Biraz geç oldu ama... ...ölümlerden döndüm. Faruk ben... Çok heyecanlandın değil mi? Önce güzel bir yemek yiyelim. Zelzele sırasında şuurum yerindeydi. Kendimden geçmeden evvel... ...demek dedim... ...ölüm böyleymiş. Orada ne kadar kaldığımı bilmiyorum. İki üç gün sonra çıkarmışlar beni. Çölde bir sahra hastanesine yatırmışlar. Tabii kimliğim yokmuş üstümde. Beni almaya gelen babam... ...kendisine gösterilen cesetler arasında bulamamış beni. Oğlum bunların arasında yok diyormuş. İki hafta sonra hastanede bulmuşlar beni. Şehre nakletmişler. Oradan da özel uçakla Londra'ya getirmiş. Tam üç ay boğuşmuşum Azrail'le. Bitkisel hayata girmemden korkmuşlar. Kendime geldiğimde ilk seni hatırladım. Babam boynuma sarılmış. Sevinçten ağlarken seni sayıklıyordum bana. Kendime gelir gelmez bana bakan doktoru çağırttım. Hemen telgraf çektim. Arka arkaya üç telgraf yolladım. Senden cevap gelmeyince çok üzüldüm. Ama anladım telgraflarımı almadığını. Alsaydı mutlaka cevap verirdi. İki ay sonra... iki ay sonra kendime geldim. Babam döndü Türkiye'ye. Bazı testler için bir ay daha kaldım hastanede. Üzülme artık. Bak yaşıyorum. Yanındayım en kısa zamanda evleneceğiz. Her şey, her şey unutulacak. Rahatsız mı ediyorlar? Hayır. Yalvarırım Faruk, yemin ederim bir terbiyesizlik yapmadılar. Geri dönüşüne, mutluluğumuza... <laughs> ne zaman gidiyoruz? Ne mi var senin? Çok fena hissediyorum kendimi. Hadi sabaha kadar kör kütük sarhoş olmamız lazım.